Aşk öyle bir şey ki, var olmanın, yaşamanın yegane kaynağıdır aşk. Doyasıya yaşamak, yaşadığının farkına varmak, doğmak, büyümek, yaşlanmak, ölmektir aşk. Aşk sadece gülmek değil, ağlamanın tadına varmak, doyasıya ağlamaktır aşk. Aşk hasrettir. Yanındayken bile yokluğu yaşamaktır. Aşk çiledir, acıdır. Acıyla, çileyle var olmaktır. Dündür aşk hasreti çekilen, bugündür aşk kıymeti bilinmeden elinden uçup giden. Aşk yarındır özlemle, o günleri beklerken bir türlü gelmeyen. Aşk böyle bir şey işte. Anlatılması zor olan, nedenleri çok olan, çokları hiç bitmeyen, anlatılmaz, ancak yaşanır diyebileceğimiz bir şeydir aşk. Aşk, aşk öyle bir şey ki, anlatılmaz, yaşanır. Anlatılmaz, yaşanır. Şiir Nazlı Yarim. Seslendiren Ağlayan Bir Yürek. Dinleyen yüreklere ve gönüllere sağlık olsun.